Herkese merhaba. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi olarak 50'den fazla ülkeden gelen öğrenciye ev sahipliği yapmaktayız. Ülkesini en iyi orada yaşamış ve oradan buraya gelen öğrencilerimiz tanıtır fikrinden yola çıkarak her hafta bir ülkenin tanıtımını yapmak üzere bir program dizisi başlattık. İlk olarak Kırgızistan'ı tanıyacağız ve bugün yanımızda 3 Kırgız arkadaşımız var. Şimdi yanımda İnsan var. Merhaba İnsan, nasılsın?
Merhaba hocam, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. İnsan, Türkiye'ye ne zaman geldin?
Türkiye'ye 6 ay önce geldim.
Peki Türkiye'de hangi şehirlere gittin?
Türkiye'nin İzmir'e gittim, İstanbul'a gittim ve Bursa'ya gittim.
Türkiye'ye ilk geldiğinde sana ilginç gelen şeyler nelerdi?
Türkiye'ye ilk geldiğimde bu ilginç gelen şeyler sokaklar çok dar, şehirler çok kalabalık. Bu dağ tepesinde evler çok ilginç geldi.
Peki sizin kültürünüzle Türk kültürü arasında benzerlikler var mı?
Evet, benzerlikler var. Mesela bazen kelimelerimiz aynı, atasözlerimiz aynı, bu at oyunlarımız aynı.
Hı hı. Mesela hangi kelimeler aynı? Örnek verebilir misin?
Mesela su, göz, sayılarımız aynı 1, 2, 3, 4, 5 hepsi.
Atasözlerinden.
Atasözlerinden bu misafir umduğunu değil bulduğun yer, sakla samanı gelir zamanı.
Güzel. Peki ata oyunlarından hangileri var?
At oyunlarından bu yağ oyunu, bu at üstünde bu bizde kökbörü diyor o oyun.
İsimleri neler? Hı? Peki. Senin ülkenin en beğenilen yiyecekleri, en meşhur yemekleri hangileri?
Bizim ülkemizin en meşhur yemekleri bu beş parmak ve kurdak, içeceğimiz kımız.
Hı hı. Birinci sırada hangisi var?
Birinci sırada bu tabii ki beş parmak.
Beş parmak yapmayı biliyor musun?
Evet, tabii ki biliyorum.
Burada da yapıyor musun?
Burada yapmıyorum çünkü burada at eti yok, o yüzden yapmıyorum.
Peki Türk lezzetlerinden hangilerini seviyorsun?
Türk lezzetlerinden bu lahmacun seviyorum. Tavuk döneri, İskender ve baklava.
Evde yaptığın bir Türk yemeği yok mu?
Evde yaptığım Türk yemeği yok şimdi.
Baklava dedin. Hangi çeşit baklavayı daha çok seviyorsun?
Fıstıklı baklava ve sütlü baklavanı çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim İnsan.
Size de çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi yanımda Bahtiyar var. Hoş geldin Bahtiyar.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız hocam?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bahtiyar, ben Türkiye'den Kırgızistan'a gitsem, sence orada nereleri gezmeliyim, nereleri görmeliyim?
Ha.
Bana tavsiye verir misin?
Tabii bu benim en çok sevdiğim bir soru. Çünkü ben önce de turistlere çalışıyordum. Kırgızistan'da dağlarda geziyorduk. Mesela bizde çok göller var. Bizim bir gölümüz var. Dünyanın yedi en büyük göllerin biri. Oraya biz atla gidiyoruz dağlarda. Araba hiç kullanmıyoruz orada. Çünkü araba bizim yollar araba için değil.
Hı hı.
Orada biz akşamları çadırlarda uyuyoruz. Yemeklerde ateşleri pişiriyoruz dışarıda. Orada ışık, gaz diyen şeyler yok orada.
O gölün adı ne?
Isık Göl diye gölümüz var. Yani ben çalışırken yerim gölün ismi Sönköl.
Hı hı.
O dağın en büyük yerinde. Çok ilginç bir şeyler var.
Peki başka nereler var?
Başka neler var? Bizim daha farklı dağlar var. Mesela Tuzlu Dağımız var bizim. Biz o dağın içine giriyorlar. Mesela grip olan insanlar olsa hastası geçiyorlar.
İyileşiyorlar.
Evet.
Peki başka hangi şehirler meşhurdur Kırgızistan'da?
Kırgızistan'da en büyük şehrimiz, başkentimiz Bişkek.
Hı hı.
Orada da turistlerimiz çok var. Orada nasıl o kadar kalabalık değil, temiz. Sokakları genel gezmesi çok iyi bir şehir. Arabalar da çok az. Rahat bir yer.
Sen daha sakin yerleri mi seviyorsun?
Evet, tabii. O yüzden dağlarda kimse yok onun için. <laughs>
Peki ülkendeki önemli, meşhur kişiler kimler?
Bizde ünlü insanlar çok var. Bizde mesela herkes tanıyan Cengiz Aytmatov'umuz var.
Cengiz Aytmatov kimdir? Bize biraz anlatır mısın?
O yazı, onun çoktan kitapları var. Onun kitapları 150 ülkeye çevrilen kitapları var.
Hı hı. Hangi kitapları?
Mesela Beyaz Gemi, Kırmızı Elma, da başkalar var.
Peki Cengiz Aytmatov'un kitaplarını sever misin?
Tabii biz okuldan onun kitaplarını okuyorduk.
Peki sana göre Sakarya nasıl bir şehir?
Sakarya'nı şimdi çok seviyorum. Çünkü ben köyüme benzer bir şehir.
Hı hı.
Çünkü orası da dağlı, o kadar kalabalık değil. Ama burada arabalar, insanlar çok var. Burada üniversite evler çok var.
Benim köyümde o kadar arabalar da yok. Mesela bizim dağlar yemyeşil. Orada koyun, inek, atlar geziyorlar. Orada yemeklerini.
Sakarya'ya ilk geldiğinde neler düşündün?
Sakarya ben Ağustos'a geldim ama o zaman da kimse yoktu burada. Arabalarda o zaman da burada kimse yok diye düşünüyordum. Hiç beğenmedim çünkü insanlar da yok. Çünkü Kırgızistan'daki ben orada yabancılar da var diye düşünüyordum. Türkler çok var diye. Ama kimse yoktu. <laughs> Evet.
Düşündüğünden farklıydı.
Sonra iki haftadan sonra gelmeye başladılar. İnsanlar çok oldu, kalabalık da oldu.
Şimdi seviyorsun.
<laughs> Çok.
Güzel. Peki ülkene giderken Türkiye'den ne götürmek istersin? Hediye olarak, hatıra olarak?
Tabii hediye olarak aileme, kardeşlerime tatlı bir şeyler getireceğim. Onlara kıyafetleri, küçük kardeşlerime oyuncak getireceğim inşallah. Ama kendim için bayrak getireceğim.
Türk bayrağı.
Türk bayrağını, evet. O da mayıs.
Güzel.
<laughs>
Peki tatlı dedin. Hangi tatlıları götürmeyi istiyorsun?
Tabii baklava, başka da farklı şeyler var ya. Onlar.
Güzel. Peki kıyafetin çok güzel.
Sağ ol.
Sizin ülkenizde insanlar bu şekilde mi giyiniyor?
Hmm. Çoktan giymiyorlar ama bizim yaşlı insanlar böyle takıyorlar.
Hı hı. Hala devam ediyor.
Evet.
Peki kıyafetinizin bir anlamı var mı?
Tabii var. Bizim en önemli kıyafetimiz bu kalpak, Kırgızların kalpağı. Mesela bu kalpan biraz renkli. Renkli takan erkekler, onlar evlenmeyen yaş diyorlar, gençliğin anlamı. Sadece siyah kalpaklar var, siyah beyaz. Onlar yaşlı insanlar, evlenen çocuklar var, anlamlar var. Küçükler var, mesela bir yaştan 10'a kadar yaşlı erkekler küçük, renkli pembe, kırmızı renkleri takanlar da var.
Hı hı. Peki senin kıyafetinin anlamı?
Bu kıyafetin anlamı Kırgızların anlamları var, nasıl bunlar anlamı var, mesela koçların anlamı var, koyunun anlamı var, erkeklerin anlamı var, nasıl oturanlar mesela bizim çadırımız var ya, onların da anlamı var.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim Bahtiyar.
Sağ ol size.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Şimdi yanımda Muniza var. Hoş geldin Muniza.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Muniza, Türkiye'ye ne zaman geldin?
Türkiye'ye Eylül'de geldim.
Peki Türkçeyi nasıl öğrendin?
TÖMER'de okuya, TÖMER'den ve sonra pratik yapa yapa öğrendim.
Hı hı. TÖMER'e ne zaman başladın?
Ekim'de.
Ekim'de. Peki Türkçe sence zor mu?
Hayır, kolay, böyle hepsi bilgiler var. Böyle.
Hı hı. Türkçe ve Kırgızca benziyor mu?
Evet, benziyor. O yüzden böyle hızlı öğrendik. <laughs>
<laughs> Maşallah, güzel konuşuyorsun. Peki Muniza, kıyafetin çok güzel, çok kibar. Kıyafetinin anlamı nedir?
Bizde bizim ülkemiz dağlı olduğuna rağmen bizde kadınlar böyle şapka, bizde eleçek diyorlar, onu giyiyorlar. Onu genelde evli kadınlar giyiyorlar. Sonra o kıyafetler böyle bele takan beldemçi diyor. Onu evlenen kadınlar giyiyorlar. Böyle.
Peki kıyafet neyden yapılıyor? Hangi malzemeden?
Bizde dağda yaşamamıza rağmen orada hava çok. Bizim kıyafetimiz sert ve elde yapılacak halde olması lazım. O yüzden hayvanlardan derisinden ve yünlerinden yapılıyor.
Hı hı. Peki bütün kadınlar aynı kıyafeti mi giyiyor? Üzerindeki işlemelerin anlamı var mı?
Bu belindeki şapkayı böyle kızlar giyiyorlar ve böyle buna benzeyen ama farklı eleçek diyor. Onu evlenen kadınlar giyiyor.
Hı hı. Şapkanın üzerindeki tüy ne anlama geliyor?
O kuşlardan böyle nazik, nazlı diye anlamına geliyor.
Hı hı. Çok güzel. Sana da çok yakışmış. Peki Muniza, ülkene ait bir şarkı söylemek ya da şiir okumak ister misin?
Şiir okumak istiyorum.
Tamam. Bu şiir kime ait?
Байдылда Сарнабаев. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, баба наркын сактаган. Ата журтка жасасам деп чоң эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанам.
Çok güzeldi. Teşekkürler. Peki bu şiirde ne anlatıyor?
Bu şiirde ben Kırgızım, her zaman Kırgız olacağım, Kırgız olup kalacağım, hiç satılmayacağım, satmayacağım diye anlatıyor.
Bu şiiri ne zaman ezberledin?
Kırgızistan'da olduğumda, sınıfta.
Küçükken. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok memnun oldum. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlar bizim kültür elçilerimiz. Diğer programlarımızda farklı ülkelerden öğrencilerimizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.